Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bugün posta günü, canım sıkılır. Sıkılır aman aman aman.
Özer Bey, bugün posta günü. Çocuklar, bir dakika beni dinleyin. Özer kardeşimiz tamir bakım şefi olarak geldi. Hazım Usta'nın çadırında kalacak. İzzet, sen gene avans istemişsin.
Öyle oldu abi.
Gene muhtemelen avans işini de düşüneceğim. Özer Bey, siz arkadaşlarla konuşun. Ben sizi sonra çağırtırım.
Hoş geldin kardeş. Hoş bulduk. Öf be, sese bak.
Avansı fazla.
Hoş geldin abi. Çantanı Azmi Usta'nın çadırına bırakayım.
Zahmet etme delikanlı.
Ayıp ettin abi, o ne demek?
Biz de çadırlara bakalım mı usta?
E bakalım, bakalım tabi ama bu ne acele?
Arkadaşlar yadırgamışlardır belki de.
Niyazi, mühendis beyle konuştun mu?
Yok abi, pikap atlayıp gitti. Sonra konuşuruz dedi.
Yatın bakalım çamura düşmüş manda gibi ne olacak? Misafirimiz geldi lan.
Hazım abi demin içeride...
Ee hadi oradan. Arkadaşın neydi?
Özer.
Gel Özer bir bakalım.
Avansı fazlaymış.
Belki de fazladır. Nereden biliyorsun?
Gecek verme lan sen de. Allame-i Cihan sanki.
Bozulma oğlum Niyazi. El elden üstündür arşa kadar.
Ne fıştık veriyorlar kötü karı gibi.
Ağzının ayarını bozma Niyazi. Bir lövyede senden iki tane Tarsus'u çıkartırım ha.
O mu müdür sekreteri misin dellek? Nisa nisa basıyorsun öyle.
Ben onu bunu bilmem arkadaşım. Bu motorun avansı fazla.
Tamam lan. Motorun avansı fazla. O dipten gelen gıcırtı neymiş bakalım?
Ben anlamam o işlerden. Ustana sor.
Kimmiş lan benim ustam?
Neydi Faruk?
Özer Usta.
Ustaymış.
Bak bak Faruk. Garajda araba yıkamaktan kurtuldu. İki bijon sıktı ya. Usta da beğenmiyor silik.
Ne belledin ya asker bavulu.
Eh be, sıktınız ama ha. Vallahi başım ağrıdı.
İyi bir kadın mı Faruk?
İyidir.
Bak Faruk. Hepimiz burada kardeş sayılırız, öyle değil mi?
Ee?
Yengemiz yüklü galiba.
Yedi aylık.
Allah analı babalı etsin. Kazasız belasız olsun. Bacımız da bir avazda kurtulur inşallah.
Sağ ol lan deli, cümleninkini.
Resimdeki ev sizin mi?
Merallerin yani.
Anlaşıldı. Yengenin ahlakı iyi yani.
Para dediğin bize yazmaz, anladın mı?
Anladım. Mühim olan aşkımız yani. Para dediğin elbet sana bana yazmaz koçum. Biz burada harf değil rakam konuşuyoruz canım benim.
Eee Muhlis sıktın ama. İşin gücün yok mu oğlum senin?
Yok. Biz işsiz güçsüz tayfasındanız aslanım. Havada bulup tavada yiyenlerdeniz. Memlekette bir Sadi Bey vardı. Kendisi bin yaşında zengin bir kadının kocalığıyla meşguldü. O bile bana senden bir baltaya sap olmaz Muhlis derdi ya. Senden bir baltaya sap olmaz. O gün bugündür bizden ne sap çıktı ne de saman Faruk. O yüzden anadan olsun babadan olsun mektup düşmez bize. Ama bir mektup gelseydi ne kıyak olurdu be. Şöyle bir güzel çalımla açardım mektubu. Okurdum babam, ha babam okurdum. Sonra güzelce katlar, iç cebime zula ederdim. Sonra yatakta bir daha okurdum. Gün doğmadan bir daha okurdum. Sabah...
Gene gariban nutkuna başlama Allah sen.
Kim gariban lan? Şu posta günü herkese bir dayılık, bir efelik geliyor ki sorma gitsin. En iyisi ben şu motorun avansına bir bakayım.
Muhlis, ağzımı bozdurma, fena küfür ederim bak.
Hele bir et.
Edersem ne olur lan inek?
Edersen Niyazi, anam avradım olsun sen eşek sudan gelinceye kadar döverim burada.
Kızdım be keleşi olan. Ben hemen de kızdım be. Ya bırak da mektubumu okuyayım ya.
Kaçıncı okuyuş lan bu?
Sana da mektup gelmiyor diyerekten hani bir çekinmez oluyorsun ki. Allah'ına kadar. Buyur ha.
Bir adama mektup gelmesi Allah emri mi Niyazi?
Ya yok lan, Allah emri olur mu hiç? Hani demem anadan babadan gel.
Yoksalar, ölmüşseler?
O nasıl söz öyle Muhlis?
Hani anadan babadan dedin de.
La demem o değil, kardeşten bacıdan.
Konuşma lan konuşma!
Muhlis!
Okuyun lan. Sabaha kadar okuyun. Allah belanızı versin be!
Deli mi lan bu?
Deli olur mu? Cin gibi namussuz. Bu oğlanın içinde bir kurt var ama anlayamadım.
Neredesin lan sen, iskele mi?
Ayıp ettin usta. Senin bavulunu hiç mi taşımadık?
Lan ben öyle bir şey mi dedim şimdi?
E ne dedin ya? Bakıyorum sen de türlüye çeşit kataraktan ince siyasete başvurdun.
Yere lan işini.
Ne haber benim aslan Faruk abicim?
İyilik İzzet.
Haberlerde yaramazlık falan?
Yok hamdolsun hepsi iyilermiş.
Aman onlar iyi olsun bari.
Bursa'da bademler açmıştır şimdi.
Hemen hemen.
Faruk abi, sen hiç yeşil kahvesinde çay içtin mi?
Çok. Sen?
Bursa'dayken çok küçüktüm. Gidemezdim oralara. Bir kere babam götürmüştü. Camide ablamın namazı kılınırken. Kardeşimle beni kahveye oturtup gazoz ısmarlamışlardı. Nasıl da buz gibiydi. Nasıl da güzel kokuluydu. Sonra babam piyastos olunca annem de ters suya düştü. Kaçtım. on bir yıldır gurbetteyim.
Aldırma be İzzet. Gün olur yeşil kahvesinde çayımızı da içeriz.
Bir de kebabına tavla atarız abi.
İyi bilir misin tavlayı?
Bilmediklerim varsa öğretirim abicim.
Hadi bakalım. Muhlis'i gördün mü oralarda?
Yo, bozuldum yoksa.
Vallahi anlamadım. Niyazi ile